Evet, Ordu Günleri'nin biliyorsunuz ki onuncusu devam ediyor ve biz e, Ordu Günleri'nin ilk günündeyiz. Açılış töreni gerçekleşti. Hemen Aybastı Belediye Başkanı Beytullah Geçtan'a dönmek istiyorum. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hayırlı günler. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. onuncusu düzenlenen Ordu Tanıtım Günlerinde biz de Aybastı olarak yerimizi aldık. İnşallah buradan tüm dünyadaki Ordululara bir selam olsun. Biz de Aybastı'daki gurbetçilerimize buradan geldiklerinde rahatlıkla şöyle genetik yapılarında Aybastılılık var, haliyle Ordululuk var. Gelsinler burada. İnşallah anılarını tazelesinler. İşte görsellerle ilgili birçok nokta var onlarda. Akıl ve beyinlerinde geldiklerinde burada çok rahat edecekler. İnşallah hep beraber burada dört gün boyunca dolu dolu bir günler geçireceğiz. İnşallah bakalım e, güzel geçiyor. Açılış olmasına rağmen çok yoğun bir kalabalık var. E, Allah bizi e, bu virüs denen illetten kurtarsın. İnşallah e, maske mesafe kurallarına uygun olarak şöyle güzel bir kutlama yapalım. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Çok teşekkürler. Siz de hoş geldiniz tekrar.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.